Tonguç Erbaş konuğumuz olacak. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Tonguç Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar Özlem Hanım.
Çok teşekkürler. Ee, yedi bin dokuz yüzlerde bir borsa var. Elbette e, hani e, çok da hoş olmayan bir e, gündem içerisinde konuşuyoruz bu tabloyu ama e, beklentiniz e, nedir bundan sonraki süreç için?
Tabii teknik seviyeler borsada önemli. Ee, yani yedi bin sekiz yüz elli yedi bin sekiz yüz yetmiş, burası elli günlük ortalamamız baktığınızda. E, aslında bu yani Orta Doğu'daki jeopolitik risk öncesinde de e, sekiz bin sekiz bin beş yüz arasında biraz e, böyle sekiz bin altı yüzü geçmek için e, işte bilanço dönemi, ekonomik programın neticelenmesi diyelim, biraz daha sonuçlarının görülmesi, e, farklı başlıklar da vardı. Yani swap e, kanadının açılması ya da genişletilmesi, yabancıların e, bizim özellikle son iki kredi derecelendirme kuruluşundan gelen görünüm iyileştirmesiyle biraz daha Türkiye ve özellikle Türk borsasına bakışının e, belki son üç dört aylık süreçte daha iyimser bir tarafa doğru geleceği. Hani bu süreci beklerken bir jeopolitik risk üzerinden e, aslında tabii bölgeye yakın olmamız koşulu da çok net ve bulunduğumuz seviyelerin de teknik olarak biraz daha e, yukarı doğru zorlanması sonucu e, birkaç gündür sekiz binin altına gelip sekiz bin üstünde e, kapanış denemeleri yapıp böyle biraz e, hacmin de düştüğü, e, bu jeopolitik riskin kısmen geçmesini beklediğimiz ya da yavaşlamasını ya da iyileşmesini diyelim, yani hem insani boyutunda hem e, biraz da ülkeler bazlı baktığımızda e, risk anlamında bir süreç yaşıyoruz. Ama burada biraz önce söylediğim seviye e, birçok kez Borsa İstanbul'da da test edilmiş veya üstüne geçildiğinde daha aşağı seviyelere geldiğinde o elli günlük ortalamanın üstünde e, yükselişlerin hızlandığı bir e, birkaç dönem daha yaşadık. Dolayısıyla o seviyenin test edilmesi gerekiyor gibi ben anlıyorum. Bunlar tabii çok teknik konular ama bunun haricinde e, genel ekonomik e, görüntü e, yine aslında dünyada da bazı fiyatlamalara baktığımızda tabii çok enteresan, petrolde altında değişimler oluyor. E, ama borsalarda da e, kısmen biraz daha sükunetle karşılanan bir durum e, şimdilik. E, dolayısıyla burada bazı tedirginlikler arttığı zaman biz de bölgeye çok yakın bir ülke olduğumuzdan hani diğer T L varlıklarımızda çok e, enteresan değişimler olmasa da e, borsada da böyle biraz daha e, Panik havası olmadan açıkçası ama e, satışların da geldiği bir süreç yaşıyoruz. yedi bin yedi yüz elli, yedi bin sekiz yüz elli buralar e, olabilecek yerler hani e, bu teknik düzeltmenin devamında. Ama hemen ardından bir bilanço dönemi, e, biraz da yıl sonu beklentileri var. E, işte bu süreci nasıl atlatacağız? Bunun borsa etkisi hangi seviyelere kadar olacak? E, ona bakmak gerekiyor ama ben çok böyle tamam yabancı girişi yok son bir iki haftadır. Ama yerli yatırımcının da çok büyük bir e, pozisyon değişikliği yaptığı, hani borsadan çıkış başka bir alternatife doğru yöneldiği çok yüksek bir değişim görmüyorum. O açıdan eğer biraz daha işler, haberler e, hem yine insani boyutta hem biraz da siyasi boyutta belki baktığımızda o bölgeden jeopolitik risk oluşturan işte Orta Doğu'dan e, daha iyimser olması durumunda dün gördüğümüz gibi aslında çok rahat yukarı doğru da gidebilecek bir piyasa var. E, o açıdan temkinli olmak lazım. Zaten bilanço dönemi biraz daha hisse bazlı seçici olabilecek. E, hem yani Temmuz, Ağustos, Eylül ayı e, açısından mevsimsellik içerebilecek sektörler hem de e, şirketlerin kendi beklentileri açısından e, belki de küresel gerçekleşmelerini de biraz daha destekleyebileceği veya e, biraz daha negatif etkisi olabileceği hisselerin ayrışması gibi bir süreç olabilir diye konuşuyorduk. Yine o bilanço döneminde de bu ayrışmaları görebiliriz diye düşünüyorum.
Endeksteki düşüş yüzde üçü aştı şu an için. Bilanço dönemi gerçekten piyasada eğer şu gündemi konuşmuyor olsaydık belki farklı değerlendirilebilirdi ama bu düşüşleri sınırlayabilecek kadar güçlü gelecek şekilde mi bekleniyor? Yani o rakamlar yatırımcıyı borsada tutmaya devam eder mi? Siz şu anda bir çıkıştan ya da diğer alternatiflere yönelmekten bahsetmiyoruz dediniz. O yüzden sorma ihtiyacı hissettim.
Şimdi Erdoğan Bey, siz de çok iyi biliyorsunuz aslında bilanço e, sezonu e, diğer değişkenlerin e, işte şu an bir jeopolitik risk konuşuyoruz e, veya farklı bir gelişme de olabilir, ekonomik veya siyasi. E, bu gelişmenin önüne ya da bu sezonun, bilanço sezonun önüne geçecek şekilde olmadığında hisseler üzerindeki beklentileri e, pozitif ya da negatif olarak değiştirebiliyor. Yani daha diyelim nötr bir e, haber ve veri akışı içindeyiz. Çok olağan dışı bir e, süreç yaşamıyoruz. O zaman bilançolar bir farkındalık yaratma noktasında ön plana çıkabiliyor. Ama içinde bulunduğumuz ve çok yakın vadede tabii bilançoların da hemen ayın yirmisinden sonra daha çok yoğunlaşacağını düşünürsek e, o zaman hani şeyi konuşurduk hep, işte bilanço öncesi iyi gelecek bilançolarda pozisyon alıp belki e, beklenti gerçekleştiğinde burada kar satışları gelir veya kötü bilançolar için e, biraz yatırımcılar e, temkinli davranabilir. E, ama maalesef şu durumda e, çok bilançoların e, Buradaki algıyı değiştirebilecek, iyi ya da kötü anlamda, yani o durgunluğa doğru gideceğimiz bir süreç olursa olabilir. Ama bu olmayıp biz yine e, küresel anlamdaki bu jeopolitik risk e, veya ekonomik e, sonuçları neler olabilir üzerine bir borsa e, beklentisi yaratılıyorsa veya böyle bir yatırımcı kitlesinin düşüncesi oluşuyorsa o zaman bilanço tarafının etkisi biraz daha gecikmeli gelir. Yani bilançolar açıklanır. E, bu süreç normalleştikten sonra ya aslında hisse senedinde şöyle bir iyi e, temel görüntü vardı diyerek pozisyon alınır ya da pozisyondan çıkılır. O açıdan eğer böyle bir gelişme olmasaydı e, ben bir şey olabilecek, katalizatör olabileceğini düşünüyordum. Bir ivme kazandırabilecek dönem olabileceğini düşünüyorum. Çünkü hemen ardından e, yıl sonu e, vardı ve yurt dışında hatırlarsanız bir süredir işte Fed'in biraz daha faiz arttırmada ya da şahin tutumunda e, geri çekilme olabilir e, veya biraz daha imtina edecek söylemler duyabiliriz gibi açıklamalar vardı. Bunun da yurt dışı piyasaları destekleyeceği ve aslında Kasım aralığın daha pozitif geçebilecek bir e, dönem olabilme ihtimali vardı. Ama bunun e, eğer bu risk algısındaki bozulma genel anlamda küresel çapta yayılmaya devam ederse dolayısıyla bilanço döneminin biraz etkisi de e, ortadan kalkabilir. Ama ne olursa olsun temel göstergeler e, Aralık'ta da olsa bir iki ay sonra işte özellikle on iki aylık bilançolarında dönem sonu gelmesinden sonra yeni ilk çeyrekte, yeni yılın ilk çeyreğinde e, her şekilde bakılacak bir gösterge. Dolayısıyla bu sefer e, gecikmeli bir etkisi olabilir. Ben açıkçası e, yani borsayı destekleyebilecek bir sezon olarak görüyordum ama tabii o, o zamana kadar yani bilançolar açıklanacağı işte bir ay diyelim kabaca. E, orada eğer bu farklı bir algı e, borsa üzerinde etkili olmaya devam ederse daha sönük geçebilecek bir dönem bizi bekliyor gibi gözüküyor.
Petrol bugün doksan iki dolara yaklaştı. Şimdi doksan doların hafif üzerinde bir rakam var. Ee, enerji fiyatlarında, petrol fiyatlarındaki bu yükselişin piyasalar için, dünya ekonomisi için anlamı ne olacak?
Şimdi petrole aslında iki türlü bakmak lazım. Yani birincisi petrolün yükselme nedeni işte belki çeşitli ülkelerin e, bu jeopolitik risk içine dahil olması ve burada özellikle e, üretim tarafında yaşanabilecek sıkıntıların e, fiyat üstünde oluşturabileceği etkiyle bir yükseliş görüyoruz. Ama bugün doksan iki doksan hareketi yapmasının da bir ikinci bacağı e, bu şekilde bir e, Riskin oluşmaya devam etmesi hani küresel açıdan da talebi de azaltabilecek bir e, durumu beraberinde getirebilir. Yani e, genelde insanlar daha e, huzurlu ortamlarda hani tüketime ve bunun talebe dönüştüğü bir e, dünya, dünya içinde yaşıyorlar. Hani daha böyle karamsal olduğumuz dönemlerdeki talep tarafı, hani bunu bir e, petrol gibi bir ürüne de bağlamak çok doğru değil gibi gözükse de hani genel olarak ekonomileri etkileyebilecek bir süreç. Dolayısıyla iki bacağı var. Yani burada ne taraf daha ağır basarsa e, arzla talep konusundaki erişim veya e, beklenti e, bu petrol fiyatları üzerinde biraz daha e, fiyatı belirleyebilir. Dolayısıyla önümüzdeki süreç her ne kadar son dönemde e, bir yükseliş görsek de petrol fiyatlarında, e, yani burada çeşitli üretici ülkelerin o kısıtlama yaptığı dönemlerin haricinde yeni bir e, karar alarak bunu genişletebileceğini çok düşünmüyorum. E, o zaman e, buradaki taleple arz etkisinin fiyat üzerinde etkisi daha mantıklı geliyor bana. Dolayısıyla burada da hangi tarafa ağır basarsa fiyat üzerinde böyle bir e, şey görürüz, etkisi, etkisi oluşur. Ben Brent için özellikle doksan iki dolar mesela bugün döndüğü seviye e, daha önceki e, düşüş trendinden sonra oluşan o yükselişin devam etmesi için önemli bir seviyeydi. Onun üzerinde kalsaydı belki tekrar yüz dolarlar da konuşabilirdik. Ha, önümüzdeki dönem bu da olabilir. Ama oradan geri dönmesinin mesela biraz daha altından ayrıştığı bir süreç ki çok benzer ürünler değil ama e, dolayısıyla risk algısıyla fiyatlanan bir ürün gibi gelmiyor. Daha mantıklı arz talebin e, üzerine yorumlar yapıldığı, pozisyon alındığı bir ürün. E, dolayısıyla çok fazla e, yani dediğim gibi bu hani OPEC, OPEC artı Amerika vesaire bu, bu tarafta çok petrole dayalı üreticinin ve tüketicilerin e, çok e, agresif bu sürece girişi olmazsa dahil olma süreci, ben petrolün yine doksan dolarlar civarında bu e, süreci de yaşamaya devam edecek. Gelişmelere göre hani beş dolar aşağı beş dolar yukarı bir marj içinde yılı tamamlayacağını düşünüyorum. O açıdan çok böyle bir enerji krizine yol açabilecek fiyat artışı da petrol tarafında beklemiyorum açıkçası.
Ons altına da bakalım. bin dokuz yüz elli dolara geldi. Yatırım kuruluşlarının e, altındaki bu fiyat hareketiyle birlikte beklentilerine de güncellemeler gördük. Yukarı yönlü revizeler görmeye başladık. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu hareketi?
Ya altın çok enteresan, herhalde bir hafta önceydi aşağı yukarı bin sekiz yüz dolarlarda ve Ağustos ayının tamamında hem altın fonları içindeki hem de e, alınan net uzun pozisyonlardaki e, miktarsal değişime baktığımızda neredeyse yıl başındaki seviyelere kadar geri çekilmiş. Yani bir realizasyon, e, fiyatın geri gelmesiyle birlikte aslında pozisyondan da çıkılmış. Yani altın taşıma veya buraya yönelen e, fonların e, tamamen yılbaşındaki seviyelere kendi pozisyonlarını taşıdığı bir dönem yaşadık. Bu da bize çok sert bir geri çekilme, bin sekiz yüz dolarlara gelmemizi neden oldu. Şimdi son bir haftalık değişime baktığımda belki önümüzdeki hafta daha net göreceğiz ama bu satılan pozisyonların veya değişilen pozisyonun tamamının geri alındığı gibi bir süreç yok. Yani fiyat biraz daha tabii jeopolitik riskin etkisiyle çok hızlı bir şekilde yukarı gidiyor. Ee, bunun nedeni de aslında belki oradaki e, bazı pozisyonlanmaların, işte opsiyonların yukarıdaki çok hızlı bir şekilde yukarıya doğru geçilerek e, burada ters yönlü pozisyonların da alınmaya çalışılması. Yani biraz altında aslında panik havası var. Yani yatırımcı nezdindeki pozisyonlanma açısından. E, ikincisi de hem yani jeopolitik riskin veya güvenli liman algısının dışındaki tüm gelişmeler, dolar endeksi de dahil olmak üzere, işte Amerikan tahvil faizleri de, e, hatta Fed algısının son bir iki günkü veriler sonrası biraz daha hala şahine dönme ihtimalinin veya devamının süreç içinde olması da normalde altını aşağı doğru baskılayabilecek gelişmeler. Dolayısıyla çok büyük bir fiyatlama, yani yüz elli doların aşağı yukarı e, tamamı diyebileceğiz. Belki yüzde yetmiş sekseni bu jeopolitik risk üzerinden gerçekleşiyor. Ama orada da kritik seviye bin dokuz yüz otuz dolar. Yani bütün toparlanmanın e, bizi getirdiği fiyatlama ki bugün orayı da geçip bin dokuz yüz elli dolara geldi. Şimdi burası ikinci bir direnç bölgesi. E, eğer haberler maalesef e, sürecin biraz daha e, zorlu geçeceğini, uzayacağını, kayıpların artacağını ve o risk algısındaki bozulmanın devam edeceği yönde olursa ki bunu hiçbirimiz istemiyoruz. Yani altın fiyatından da bağımsız olarak. Ama oradaki fiyatlama bu panik havasıyla e, yani bu bin dokuz yüz yetmiş hatta iki bin dolarlara kadar devam edebilir. Yani sonrasında F E D politikası, işte tahvil faizi, dolar endeksi vesaire sonradan gündeme gelecek başlıklar. Onun için ons altında biraz dikkatli olmak lazım. Yani bin dokuz yüz otuz altı e, bundan sonra herhangi bir nedenle kapanış ve sonrasında gelirse e, hızlı geri çekilmeler de olabilir. Ama dediğim gibi risk algısı bozulma sürecinde o panik havasındaki alışlar fiyatı yukarı çekecektir. Onun için şimdilik böyle çok yerinde oturmuş bir fiyatlama görmüyoruz ve net bir şekilde de o güvenli liman algısı altında e, faiz ve doların yüksek kalmaya devam ettiği bir küresel piyasada bile yüz elli dolarlık bir marj yaratabiliyor. O açıdan bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz yetmiş kısa vadeli bu dirençleri de yakından takip edeceğiz ve haber akışına da çok hassas bir e, ürün konumuna da geldiğini söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Tonguç Bey değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, iyi günler diliyorum.
İyi günler diliyoruz biz de. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bizimleydi.